Belediye Başkanları Göç Platformu, RESLOG Türkiye Projesi'nin ulusal bileşenini, göç ve kentlerdeki göçmenler hakkında politika geliştirirken yerel yönetimler ve merkezi yönetim arasında diyaloğun güçlendirilmesini oluşturuyor. Türkiye Belediyeler Birliği'nin koordinasyonunda yürütülen bu bileşenle, ulusal göç politikalarının yerel gerçeklikleri ve ihtiyaçları yansıtacak şekilde geliştirilmesine katkı sağlamayı amaçlıyoruz. Bileşenin en temel ve belirleyici unsurunu ise Belediye Başkanları Göç Platformu oluşturuyor. Bu platform 13 belediye başkanımızın katılımıyla 2019 yılı sonunda kuruldu. Platform üyesi belediye başkanları kapsayıcılığın ve çeşitliliğin sağlanması için Türkiye Belediyeler Birliği ile belirlenen bir dizi kriter doğrultusunda platforma davet edildi. Bu kriterler Suriyeli nüfusun büyüklüğü, toplam nüfusu oranı, farklı bölgelerden ve göç ile ilişkili olarak farklı nitelikteki sorunları platforma taşıyabilmeleri, farklı ölçeklerdeki belediyelerin platformda yer alması, parti dağılımı gibi kriterler olarak belirlendi. Belediye başkanlarının politika belgesini oluşturmasına her belediyeden görevlendirilmiş uzman ekiplerimiz de destek oldular. Platformun en önemli ürünü göçmenlerle hızla ve birden büyüyen kentlerde belediyelerin barışçıl ve kentlerde yaşam kalitesini koruyan hizmet sunumuna devam edebilmeleri için ihtiyaçlarının ve beklentilerinin ortaya konduğu Göç Politika Belgesi oldu. 2019 yılı sonunda gerçekleştirdiğimiz ilk belediye başkanları yuvarlak masa toplantısı ile politika geliştirme sürecini başlattık. Göç Politika Belgesi 2020 yılı içerisinde gerçekleştirilen belediye başkanları yuvarlak masa toplantıları, teknik ekip toplantıları ve belediye başkanları ile yaptığımız birebir mülakatlar sonucunda oluşturuldu. Politika belgesi belediye başkanlarının kendileri tarafından ortaya konan ve üzerinde uzlaştıkları politika önerilerini içeriyor. Belge hem sonuç ürünü olarak hem de karar alıcıların doğrudan katılımını sağlayan bir politika geliştirme yöntemi olarak Türkiye'de önemli bir örnek oldu. 2011 yılında başlayan Suriye'deki iç savaş nedeniyle 3,5 milyonun üzerinde Suriyelinin Türkiye'ye yerleştiğini biliyoruz. Ve bunların %98'i de kentsel alanlarda yaşıyor. Bu dönemde belediyelerimiz sınırları içerisinde hizmet verdiği insan sayısındaki bu olağan dışı artışa karşın göçü karşılamada büyük bir rezilyans gösterdi. Bununla birlikte geçen 10 yılda Suriyeli göçmenlerin önemli oranda ülkemizde kalıcı olduğunu görüyoruz. Bu nedenle birlikte yaşamanın temel politikalarının geliştirilmesi, belediyelerin sorunlara yönelik çözümlerin hayata geçirilmesi ve de buna olanak sağlayacak yönetişim mekanizmalarının oluşturulması büyük önem taşıyor.
Belediye Başkanları Göç Platformu Politika Belgesi de dört temel alanda belediyelerin sorunlarına yönelik çözüm önerileri getiriyor. Bunlar mali sorunlar, belediye yetkileri ile ilgili sorunlar, sosyal uyum, koordinasyon ve işbirliği konusundaki sorunlar. Kentsel göçün birincil muhatabı olan yerel yönetimlerin bakış açısını, ortak sorun ve ihtiyaçlarını ortaya koyarak bu sorunların çözümüne yönelik belediye başkanlarının ortak önerilerine yer veriyor. Belge yalnız merkezi idare değil, aynı zamanda uluslararası kuruluşlar ve diğer belediyeler nezdinde de güçlü bir iletişim ve müzakere aracı. Bu belgenin hazırlıklarının Türkiye Belediyeler Birliği tarafından koordine edilmiş olması, savunuculuğunun güçlü şekilde yapılması ve çok geniş bir ağda tüm belediyelerimiz tarafından birlikte tartışılması imkanı da sağlıyor.
2011 yılında Orta Doğu'da baş gösteren iç karışıklıklar sebebiyle ülkemizde ciddi bir göç sorunuyla karşı karşıya kaldı. Göçmenlerin büyük bir kısmı şu an geçici koruma statüsü altındaki sığınmacılar olarak belediyelerimizin sınırları içerisinde yaşıyorlar. Bu rakamlar %98'lere ulaştı. Belediyelerimiz sürecin başından bu yana gerçekten başkanıyla, personeliyle, karar alıcılarıyla, vatandaş katılımıyla, yereldeki bütün kurumlarla beraber göçmenlerimizin ihtiyaçlarını karşılamak üzere, onların kendilerini dışlanmış hissetmemeleri için belediyenin tüm imkanlarıyla çok güçlü bir şekilde çalışmalar yürütüyorlar. Ama burada belediyelerimizin karşılaştıkları tabii ki ciddi mali sorunlar da var. Türkiye Belediyeler Birliği olarak bizim üstümüze düşen belediyelerimizin sorunlarını hem ulusal düzeyde hem de uluslararası düzeyde görünür kılmak, onların problemlerini gündemlere taşımak ve belediyelerimiz için çözüm önerileri geliştirmek. Tabii burada mali sorunlar baş gösterdiği için, en öne çıkan konular olduğu için 2018 yılında Birlik Başkanımız Sayın Fatma Şahin Hanımefendi'nin de talimatlarıyla biz proje ve finansman birimini kurduk. Çok kısa bir süre içerisinde birimin kapasitesini geliştirmek için birçok çalışma ve proje gerçekleştirdik. Bu çalışma sürecinde Avrupa'daki eş kuruluşlarımız da, çok uzun yıllar beraber çalıştığımız kurumlarımız da bizlere destek oldular. Bunlardan güzel örneklerinden bir tanesi de aslında RESLOG projesi. Biz İsveç Belediyeler Birliği ile 2006 yılından bu yana birçok ortak proje yürütüyoruz. TUSENET projesiyle ortaklıklarımıza başladık. TUSELOG projesiyle devam ettirdik. Çeşitli farklı çalışmalar yürüttük. Projeler dışında karşılıklı ziyaretler gerçekleştirdik. Şimdi de RESLOG projesiyle gene bir aradayız ve belediyelerimizin göç alanındaki çalışmalarına destek vermek üzere projemiz içerisinde birçok faaliyeti birlikte yürütüyoruz. Ancak Türkiye Belediyeler Birliği özellikle 2019 ve 2020 yılları içerisinde Belediye Başkanları Göç Platformu aktivitesinde önemli bir rol aldı. Bu bileşenin yürütücülüğünü üstlendi.
Biz bu platformda yapmaya çalıştığımız, başarmaya çalıştığımız şey aslında belediye başkanlarımızı, karar alıcıları, yerelde bu sorunları birebir tecrübe eden liderleri görüşlerini, düşüncelerini alarak sorunları öne çıkartmak. Buradaki temel amacımız buydu. Bu sebeple Belediye Başkanları Göç Platformu çerçevesinde biz belediye başkanlarımızı yuvarlak masa toplantıları etrafında topladık. Belediyeler Birliği'nin genel düsturu olan, genel kaideleri olan her partiden, her bölgeden temsilci başkanlarımızı bir araya getirerek yuvarlak masa toplantıları ile beraber onların sorunlarını dinledik. Başkanların düşüncelerini, görüşlerini, önerilerini aldık ve bunları önceliklendirerek listeledik. Belediye Başkanları Göç Platformu çalışması sonrasında bir göç politika belgesi ortaya çıktı. Belediye Başkanları Göç Platformu sonrasında oluşan politika belgesiyle beraber biz Türkiye Belediyeler Birliği Proje Finansman Birimi olarak Avrupa Birliği yeni mali yardımları döneminde göçmenlerle ilgili gelecek uluslararası finansal kuruluşlar olsun, ulusal fonlar olsun bu fonlara ulaşmada proje dokümanları hazırlarken başkanlarımızın görüşlerini, politika belgesinin ortaya koyduğu öncelikleri argüman olarak kullanıyoruz. Bu belgeyle beraber proje dosyalarımızı güçlendiriyoruz, başvurularımızı güçlendiriyoruz ve aslında kurguladığımız argümanları, kurguladığımız projelerin fikirlerinin doğrudan belediye başkanlarından geldiğini de ispat etmiş oluyoruz. Bu rapor üzere Türkiye Belediyeler Birliği şu an orada öne çıkan belediye başkanlarımızın bizzat dile getirdiği, kendi aralarında konuşarak, tartışarak ortaya koydukları konuları gerekli ulusal kamu kurumlarıyla, uluslararası finansal kuruluşlarla, uluslararası Birleşmiş Milletler Ajansları ve Birleşmiş Milletler Örgütleriyle beraber oturarak tartışıyorlar. Bir lobi politikası hazırlanıyor ve bu lobi politikası çerçevesinde biz başkanlarımızın sorunlarına çözüm önerileri geliştirmek için çabalıyoruz. Bu sebeple Belediye Başkanları Göç Platformu'nun aşamaları, bizlere kattıkları ve ortaya koyduğu nihai sonuç Türkiye Belediyeler Birliği için de çok önemli. Biz Türkiye Belediyeler Birliği olarak belediyelerimizin göç alanında yaptığı tüm çalışmalara destek vermekten büyük memnuniyet duyuyoruz. Biz proje dokümanlarımızı göç politika belgesinden edindiğimiz argümanlarla güçlendirdiğimiz sürece başvurularımız da daha güçlenecek. Bu sayede belediyelerimize hibe olarak ulaştırabileceğimiz, mali kaynak olarak ulaştırabileceğimiz projelerimizin sayısı da artacak. Bununla birlikte belediyelerimiz alanda sosyal uyum projeleriyle, istihdam projeleriyle, entegrasyon projeleriyle vatandaş düzeyinde ve aynı zamanda göçmenler düzeyinde çalışmalarını geliştirecekler ve birlikte yaşam için çok daha pozitif bir alan yaratabileceğimize, böyle bir katkı sunabileceğimize inanıyoruz.
Türkiye Belediyeler Birliği olarak RESLOG projesi kapsamında Belediye Başkanları Göç Platformu'nu yürüttük. Bu proje kapsamında bir belediye başkanları göç platformu oluşturduk. Yani karar alıcıların yer aldığı bir platform. Bunun kapsayıcı olması için özellikle bölgesel dağılım, parti dağılımı, coğrafi dağılıma çok dikkat ettik ve Suriyeli sığınmacıların sayısının yoğun olduğu bölgelere odaklanmaya dikkat ettik. Burada en temel bizim yapmak istediğimiz şey karar alıcıların masanın etrafında yer alması ve onların bu süreci yürütüyor olması. Yani teknik düzeyde uzmanlar tarafından bir rapor oluşturulması değil, karar alıcıların bu sürece dahil olması ve aslında bizim birliğimizi bu anlamda lobi süreçlerinde güçlendirmesi. Burada oluşturduğumuz yöntem hem teknik düzeyde bir ekibin burada yer alması hem de karar alıcıların, yani belediye başkanlarımızın bu platformun bir parçası olması bize Türkiye Belediyeler Birliği olarak yeni bir yöntem, yeni bir araçsal mekanizma oluşturdu. Yani bu mekanizmayı aslında biz başka çalışmalarımızda da değerlendirebilir, iyi bir uygulama örneği olarak tekrar edebiliriz. Çalışmayı yürütürken ortaya çıkan sorunlara baktığımızda aslında bu sorunlar 2015 yılından bu yana devam eden sorunlar. Uyum strateji belgemizde de yer alan sorunlar. Bu anlamda birbirini destekleyici belgeler olarak önümüze çıkıyor. Bu süreç devam ederken Göç ve Uyum Merkezi'ni kurduk. Yani aslında iki çalışma birbirini destekleyici çalışmalardı. Çünkü oradaki çıkan sorunlar ve politika önerileri bizim de çalışmalarımızı destekleyici ve gelecekte de lobi yürüttüğümüzde bizi güçlendirecek bir belge oluştu. Bu belge kapsamındaki çalışmalarımızı önümüzdeki dönemde lobi faaliyeti olarak yürütmeyi planlıyoruz. Bunun dışında aslında bu merkezde yürüttüğümüz çalışmalar belediyelerimizin iyi uygulama örneklerinin yaygınlaştırılması, birbirleriyle birbirlerinden öğrenme çalışmalarının yürütülmesi. Bunun için ise bir veri tabanı çalışması yürütüyoruz şu anda. Yani belediyelerimizin göçle ilgili çalışmalarını birbirlerinden görebilecekleri bir veri tabanı. O şekilde bir haritalama çalışması aslında bu. Bunun dışında sizin de bildiğiniz üzere bir takım yasal düzenlemeler gerekiyor. Bununla ilgili öneriler hazırlıyoruz. Bu şekilde yani gelecek dönemde yürütülen bu projeler, birkaç tane projemiz var şu an göç alanında, göç merkezi altında yürütülen. Bunlar genişledikçe bizim de güçleneceğimize inanıyoruz. Birlikte yaşam dediğimizde aslında burada sosyal uyuma vurgu yapmış oluyoruz. Sosyal uyumun bileşenlerini gerçekleştirdiğiniz takdirde birlikte yaşamayı da gerçekleştirmiş oluyorsunuz. Çünkü insanlar arası sosyal dayanışma, güven, Yaşadığı yere aidiyet duygusunu arttırmış oluyorsunuz ve bu şekilde de ön yargıları kırmış oluyorsunuz. O nedenle bence birlikte yaşamanın temel kavramlarından bir tanesi katılımcılık. Çünkü katılımcılığı sağladığınız takdirde sosyal uyumun bileşenlerini sağlamış oluyorsunuz ve bunu yapabilecek olan yerelde en önemli paydaşlardan bir tanesi belediye. Belediyelerdeki bu katılımcı mekanizmalar desteklendiği sürece bizim çalışmalarımız da desteklenmiş olacak ve bu şekilde de birlikte yaşamayı güçlendireceğimizi umuyoruz. Teşekkür ederim.